Arkadaşlar çok kısa bir şey daha yapacağım. Şimdi YouTube'da zaten iddaa kod taktiği yazdığımız zaman e, direkt olarak, bir dakika, video açılmış. İlk zaten direkt olarak e, bizim videomuz zaten burada gözüküyor. Bakın Positives. İki ay önce bakın zaten ben şimdi burada benim kanıtlamak istediğim mevzu nedir? İki ay önce paylaşılmış. Diğeri beş gün önce paylaşılmış. Bir ay önce paylaşılmış. Dört hafta önce paylaşılmış. İlk paylaşan benim. Üç gün önce paylaşmış. Yani bu kod muhabbetiyle alakalı ilk paylaşan kişi benim. Benim bu üç üç bin T L garanti kazanç bu kasa katlama. Sonra bir ay sonra paylaşılmış. Bu oranlar maç skorunu söylüyor. Bu farklı bir şey. Oran şikesinden bahsetmiş. Yani bu iddaa kodu taktiği sadece bana aittir arkadaşlar. Onu size söyleyeyim. Bir tanesi demiş oran şikesi bir gün önce. Yani bu kalite farkıdır. Anladınız mı? Bir ay önce paylaşmış bu falan. Yani ilk benim anlatmak istediğim size şudur. Burada ilk paylaşım zaten YouTube size söylüyor. Positives iki ay önce paylaşmış. İddaa şifresi kod ile servet kadar. Kod taktiğini ilk paylaşan insan benim. Kimseye kalkıp da para göndermeyin. Anladınız mı? Benim sizlerden ricam bu. Yani insanlara kalkıp da bu kod üzerinden ya buldum falan filan deyip diyenlere inanıp da eğitim setidir falandır. Bunlara para göndermeyin. Ücretsiz bir şekilde bunun paylaşımını size yapacağım. Amacınız nedir? Yapmanız gereken nedir? Video like atmak, kanala abone olmak, bizim videomuzu ön plana çıkartmak. Bu olduğu zaman eğer yoğun bir talep gelirse, yoğun talep geldiği için arkadaşlar sizlere ben ücretsiz bir şekilde en kolay kod taktiğini çok basit bir şekilde paylaşacağım. Bir dakikalık bir, sadece bir dakikalık bir video olacak. Yani anlatımım. Ve o bir dakika içerisinde siz anlamazsanız ben kellemi keserim. Yani böyle abuk subuk yarrak yarrak insanlara inanmayın. Bak be, burada yine ben küfür edeyim. Yok Hüseyin Alabaş'tır. Alagavat'tır. Zaten Hüseyin Alabaş yazdığın zaman direkt benim videom burada çıkıyor.
Dostlarım.
Anladın mı? Direkt burada benim videom çıkıyor. Direkt çıkıyor kardeşim. Anladın mı? Bu orospu çocuğu yavşaktır. Bakalım. Şimdi kendisini ben burada bir daha inceleyeceğim. Şuraya zaten linkini bırakmışım ben. Kod şikesi skor grubu. Lan orospunun çocuğu. Bir haftadan beri sen YouTube'dasın. Neyin tribine giriyorsun? Anladın mı? Neyin tribine giriyorsun kardeş? Anladın mı? Bir de gelmiş burada beni kötülemiş. Kardeşim benim. Bundan önceki videomu izle. Senin ne mal olduğun belli zaten. Üzerinde elbise almaya paran yok. Ama giydiğin elbiseye bak amına koyayım. Anladın mı kardeşim benim? Boş adamsın. Anladın mı? Boş adamsın, boş adamsın, boş adamsın. Bunda bu hesapta da e, dislike atacağım bu piçin videosuna. Şöyle arkadaşlar merhaba.
Arkadaşlar merhaba.
Bak.
Arkadaşlar merhaba. Benim adım Hüseyin Alabaş, Antalya'dan skor avcısı.
Arkadaşlar merhaba diyor bak Hüseyin Alabaş ben diyor. Skor avcısıyım diyor. Diğer videolarda diyor ki ben Ankaralıyım diyor. Burada Antalyalıyım diyor. Anladın mı? Hani bir kere İbne'de şüphe var. Ben bunu buldum. Anladın mı? Ben bu yavşağı buldum. Dediğim gibi zaten bundan önceki videosunda e, videoda şeyi de var. Onun e, kend... Oo bir dakika lan, orada ben bir şey gördüm. Bir dakika, bir dakika, bir dakika arkadaşlar. Benim videom nerede? Şurada.
Dostlarım.
Zaten yorumlara bakın arkadaşlar. Gözünü seveyim. Yavşak bu adam. Videosunu ilk gördüğümde şikayet ettim. Ya parası kalan insanlar vallahi var ya. Bu adam benim beş yüz T L'mi aldı Ertuğrul abi. Kod falan vermiyor, engelliyor. Beni de dolandırdı abi falan filan. Ya bir dakika. Ben burada az önce bir şey gördüm. Yanlış görmüşüm. Ee, dediğim gibi arkadaşlar kod taktiğini ilk bulan benim. Böyle insanlara kesin irtibat dahi etmeyin. Kanmayın, kandırılmayın diyorum size. Dolandırıcıdır. Büyük dolandırıcıdır. YouTube'u sikmeye çalışan, insanları sikmeye çalışan bir lavuğun tekidir. Zaten Hüseyin Alabaş yazdığı zaman dediğim gibi YouTube bizim direkt şeyimizi ön plana atıyor. Dolandırıcıdır. Bildir kuponu ücretsiz al. Direkt bunu zaten kendisine adını soyadını yazdığı zaman bunu burada görüyor. İlk bulan biziz arkadaşlar. Anladınız mı? E, bu taktiği ilk bulan kişi biziz, kod taktiğini ve ücretsiz bir şekilde. Bunun zaten burada paylaşımını e, yaptık sizler için. Burada gördüğünüz gibi e, biraz kesitli bir anlatım oldu. Amaç nedir? Bildirimleri açın, kanala abone olun arkadaşlar. Yorum yapın. Emeğine sağlık reis. Kral falan filan veya kral kardeşim abi falan kanka manka derken. Bunun kod şikesi taktiğinin ön yüzünü artık açığa çıkartmanın zamanı geldi diye düşünüyorum ben. Normalde kendi kanalımda atacaktım. Pozitifse ben bunu niye yapmadım? Onu hiç sormadınız bana ama düşünmüşsünüzdür. Fazla izlenme almasın diye. Çünkü iddaa bunu taktiği devre dışı bırakıyor. Devre dışı bırakım, <clears throat> bırakılmasın diye bunu yaptık. Fazla kişi izlemesin. Sadece yirmi otuz kişi izlesin. Amacım buydu. Zaten bakın buraya pozitif sattım. Her video minimum bin izlenmeye yakın alıyor. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Dostça kalın.